atomun yapısından bahsedeceğiz. Atomun yapısında atomun ve elektrik yapısından, atom modellerinin tarihsel gelişim süreçlerinden, kuantum mekaniğinden, atomun kuantum yapısından ve tabii ki mol kavramından birazcık bahsedeceğiz. Arkadaşlar, atom ve elektrik diye başladığımızda günümüz bilgisine bir anda ulaşılmamıştır. Atomun yapısını anlamak için pek çok deney ve gözlem yapılmıştır. Atomun elektriksel yüklü taneciklerden oluştuğuna dair ilk gözlemler elektriklenme ile ilgilidir. Yani biz elektrik olayına geçerken, atom olayına geçerken bize ilk bunun çıkış yolu elektriklenme olayından gelmiştir. Elektriklenme deneylerine geldiğimizde burada kehribar, ebonit çubuk, cam çubuk, tarak gibi maddeler, ipek ya da yünlü kumaşı, hepimiz bunu okullarımızda yapmışızdır. Küçük küçük kağıt parçalarını yırtıp işte kolumuza e, tarağımızı sürtüp ya da bir çubuğu sürterek kalemimizin o kağıt parçalarını küçük çekmesini incelemişizdir. İşte arkadaşlar bu olaya biz elektriklenme olayı diyoruz. Ne oluyor burada? Ee, bu kolumuza sürttüğümüz tarak sanki ebonit çubukmuş gibi davranıyor ve bunu saçımıza sürdüğümüzde ya da kağıda sürdüğümüzde elektriklenmeye sebep oluyor. İşte bu maddelerin elektrikli yüklü olduğunu ve küçük kağıt parçalarını musluktan akan suya yaklaştırdığımızda da suyun çekmesiyle elektriklenmeyi fark ediyoruz. <clears throat> Cam çubuk pozitif elektrik yükü oluştururken ebonit çubuk negatif elektrik yükü oluşturuyor. Yani bunlardan biri pozitifi, biri negatif tarafı oluşturuyor. Elektriklenme olayları incelenirken maddenin nötr olmasına rağmen pozitif ve negatif yükler taşıdığı burada görülmüş. Yani yapının içerisinde nötrlenmesini sağlayan hem pozitif yükler var hem negatif yükler var. Ancak elektriklenme maddenin alışverişiyle değil, yüklerin hareketiyle olduğu da buradan anlaşılmıştır. Arkadaşlar Faraday'ın elektroliz deneyinden biraz bahsedelim. Elektriklenme ile ilgili ilk çalışmalar anatomi profesörü Galvani'ye aittir. Galvani çeşitli metalleri kurbağa bacağını kas sinirine değdirdiğinde kurbağa bacağının hareket ettiğini görmüştür. Ve bu olaya biyolojik elektriklenme olarak izah etmiştir. Yani saçımıza sürdüğümüz tarağı olduğu gibi kurbağa bacağının da aynı şekilde e, metaller dokunduğunda hareket ettiğini gene bir elektriklenme olarak adlandırmış. Alexandra Volta da farklı metal çiftlerini kullanmıştır ve kendi adıyla bilinen pili geliştirmiştir bu da. Pil metal çiftler arasındaki elektriklenme ile çalışmıştır. Faraday bir elementin çeşitli bileşiklerine elektrik akımını uygulamış ve elektriğin maddeler üzerindeki etkisini incelemiştir.
Şimdi arkadaşlar Faraday elektroliz deneyinde şunu yaptı. Bir elektrolit çözeltimiz var. Bunun içerisine elektrotları daldırdı ve üzerine bir güç bağladı. Bunun deneyin sonucunda şunu açığa çıkarttı. Aynı miktarda elektrik yüküyle çeşitli elementlerin biriken kütleleri o elementlerin atom kütlelerine bölündüğünde sabit bir tam sayı verir. Yani maddenin kütlesini yüküne böldüğünüzde bir tam sayı verecek diyor. Biriken kütle atom kütlesiyle oranlandığında tam sayı verir. Bir atom ancak belirli bir miktar veya bu miktarın basit katları şeklinde yük taşıyabilir diyor. Ve elektroliz deneyleri elektrik yüklerinin parçacıklar halinde taşındığı sonucuna ulaşmış olur. Elektrolizde elektrotlarda toplanan madde miktarını biz küçük m kütlesiyle gösterirsek burada yükümüz üreticinin akım şiddeti çarpı zamanı eşittir. Q eşittir I çarpı T formülümüz var yani. Burada da toplanan madde miktarını eğer hesaplamak istiyorsak toplanan madde miktarı atom ağırlığı çarpı yüke eşittir. Ya da bu Q'yu getirip formülde yerine yazarsak Q dediğim şey üreteçteki akım şiddeti çarpı elektroliz süreciydi. O zaman atom ağırlığıyla bunları çarptığımda gene elektrotlarda toplanan madde miktarını hesaplamış olurum. Arkadaşlar elektronun keşfine geldiğimizde bilgisayar ve televizyon ekranları katot ışınları denilen bir düzenek içerir ve bu düzeneği ilk bulan kişi Crookes'tur. Crookes havası boşaltılmış bir cam borunun iki ucuna yüksek gerilim üreteci bağlamıştır ve tüpün negatif ucundan yani katottan çıkan ışının pozitif uca yani anota doğru gittiğini görmüştür. Işın katottan anota gittiği için katot ışınları olarak adlandırmıştır. Arkadaşlar o zaman katot ışınları bakın negatif yüklü ışınlar oluyor. Yani elektron oluyor. Burada da yapılan deneyin düzeneği verildi. Işığın gittiği yön tüpün ortasına konulan bir nesnenin gölgesinin tüpün hangi ucunda oluştuğu ile anlaşılmıştır. Yani şuradaki gölge ile ışının buraya geldiği anlaşılıyor. Ayrıca katot ışınlarının tüp içerisinde doğrusal bir yol izlediği ve katodun yapılmış olduğu <coughs> metale bağlı olmadığı bulunmuştur. Arkadaşlar katot ışınlarına biz elektron dedik. Elektron hafif bir taneciğimizdir. Yani bu yüzden çok sapma yapmıyor. Hızlı hareket ediyor ve yani düz, doğrusal bir yol izleyerek gidiyor.
Elektron da aynı zamanda birden fazla maddenin cinsinde aynı elektron içerebileceği için katotun yapılmış olduğu metale bağlı değildir. Maddenin cinsine bağlı değildir. Gerçekte katot ışınları gözle görülmez. Cam yüzeye çarptığında yayda yeşil ışıkla biz onu fark edebiliriz. Crookes tüpünde de negatif uçtan çıkıp pozitif uca giden negatif yüklü olması gerekirdi. Bu negatif yüklü taneciği Stoney önererek ilk elektron adını vermiş oldu. Yani Crookes tüpünde yapılan deneyin sonucunda o negatif yüklü taneciğin elektron olduğunu söyleyen kişi Stoney. Şimdi arkadaşlar elektronun kütlesinin ve yükünün de bulunma aşamaları oldu. Crookes tüpünde yapılan e, deney sonucunda Stoney elektronun varlığından bahsetti. Evet, elektron dedi buna. Ancak Crookes tüpünde mıknatıs ve elektriksel alan uygulandığında katot ışınlarında sapmaya yola çıkarak bunun yük bölü kütle oranı da bulunmuş oldu. Yani katot ışınları katottan anota doğru hareket ediyor. Anota küçük bir delik açılırsa delikten geçen elektronlar doğrusal olarak hareket ediyor ve floresan boya sürülüp yüzeye çarpıyordu. İşte burada da yük bölü kütle oranı hesaplandı. Katot ışınları tüpünün gösterildiği gibi çinko sülfürlü ekrana geliyorlardı. Tüpe elektriksel alan uygulandığında negatif yüklü olan elektrik, e, elektronlar elektrik alanın pozitif yüklü kısmına doğru hareket ediyor. Yüklü parçacığın elektriksel alanda meydana getireceği sapma miktarı yükü ile doğru, kütlesi ile ters orantılıdır. Yani bir maddenin kütlesi ne kadar fazlaysa o zaman sapma miktarı o kadar az olacaktır. Tüpe manyetik alan uygulandığında meydana gelen sapma miktarını sıfırlamak için elektriksel alan da uygulanır. Yani katot ışınlarına hem elektriksel hem manyetik alan uygulanmıştır. Ve buradan elektronun yük bölü kütle oranı hesaplanmıştır. Elektronun yük bölü kütle oranından bir virgül yetmiş beş on üzeri on bir kulomb bölü kilogram olarak bulunmuştur. Arkadaşlar Millikan'ın yağ damlası deneyine geldiğimizde bu da gene önemli bir deneyimizdir. Elektronun yükünü Millikan yağ damlası deneyiyle buldu. Elektronun biz yük bölü kütle oranını daha önce hesaplamıştık. Az önceki bahsettiğimiz gibi katot ışınlarının bulunmasıyla onun hesaplanmasından bahsettik. Ancak elektronun tek başına yükünün hesaplaması yoktu. Bunu yapan kişi de o zaman Millikan. Şimdi deneyinde Millikan bir püskürteç ile yağ damlacıklarını kabın üst bölümüne püskürtüyor. Kabın üst bölümüne püskürtüyor ve sis halinde dağılan yağ üst bölümden açılan bir delikten aşağıdan yukarıya doğru damlıyor.
Orada bulunan azot ve oksijen moleküllerine çarpıp yüksek enerjili X ışınları moleküllerden elektron kopartıyor. Çünkü ortama biz bir de X ışını gönderiyoruz. Şimdi kopan elektronlar yağ damlacıkları tarafından tutuluyor ve yağ damlacıklarının negatif yüklü olduğu bulunuyor. Yağ damlacıkları yer çekimi kuvvetiyle düşerken üst bölümde pozitif yük, alt bölüm negatif yükle yükleniyor. Yağ damlacıklarının düşmesi durdurulabilir. Hatta yukarı doğru hareket etmesi sağlanabiliyor. Yağ damlacıklarının elektriksel alandaki hareketleri kaba bağlı bir mikroskopla izleniyor ve bu şekilde elektronun kütlesi arkadaşlar Millikan'ın yağ damlacıkları deneyiyle bulunmuş oluyor. İşte yukarıdan püskürtücüden gönderiliyor. Ortamda X ışını var. E, yağ damlacıkları gönderildiğinde ortamda bulunan X ışınlarının etkisiyle azot ve oksijen gazıyla burada yükleniyor. Ve sonradan biz bu yağ damlacıklarının yüklerini hesaplamış oluyoruz. Buradan elektronun yükü bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuz bulunuyor. Kütlesi de dokuz çarpı on üzeri eksi otuz bir kilogram olarak geliyor. Atomda elektronun yükü ile pozitif yükler arasında ilişki vardır. Atomda moleküller elektron koparıldığında pozitif yüklü iyona dönüşüyor. Crookes tüpüne bir gaz konulduğunda sonra devreden akım geçirildiğinde katottan anota doğru giden elektronlardan bahsetmiştik. Yani katot ışınlarından bahsetmiştik. Bu katot ışınları elektronlar tüpteki gaza çarpıyor ve gazdan elektron kopararak pozitif yüklü iyona dönüşüyor. Tüpte oluşan pozitif yüklü iyonlar negatif yüklü elektrot olan katota doğru hareket ediyor. Katot delikli bir metal ise pozitif yüklü iyonları katottaki delikten geçerek tüpün uç kısmındaki floresan boyaya sürülmüş uca çarparak parıldamanın meydana geldiğini gösteriyor. İşte burada kanal ışınlarından bahsediyor arkadaşlar. Şimdi biz katot ışını dedik. Katot ışını deneyinde katotun elektron olduğunu, yani negatif yüklü olduğunu bulmuştuk. O zaman burada da bakın olay tam tersi meydana geldi. Yani gaz halindeki atom ya da moleküller elektronların çarpmasıyla oluşan pozitif yüklü iyonların katota gitmesiyle oluşuyor. Yani pozitif yükler bu defa negatif yüke doğru gidiyor. İşte buradan pozitif yüklü ışınların da adına kanal ışını deniliyor. Pozitif yüklü olan proton, negatif yüklü olan elektron. Elektron hafif, proton ağır. O zaman sapma buna göre daha çok oluyor. Yani sapma miktarı yükle ters orantılıydı. Onun dışında elektronlar anottan katota doğru hareket ediyor. Burada katottan anota doğru bir hareket var. Arkadaşlar proton maddenin karakteristik özelliğidir. O yüzden kanal ışınları her madde için karakteristik bir değere sahiptir. Katot ışınları ise madde cinsine bağlı değildir.
Şimdi elektronun ve protonun yükü eşit. Ancak elektron bunun negatifi, proton bunun pozitif yüklüsüdür. Protonun kütlesi bir nokta altmış yedi on üzeri eksi yirmi yedi. Az önce elektronunkini söylemiştik. altı çarpı on üzeri eksi otuz birdi yaklaşık olarak. Yani bununkinden neredeyse bin kat daha fazlaydı. bin sekiz yüz kat hatta daha fazla. O yüzden proton elektrona göre çok daha ağır bir maddedir. Arkadaşlar elementlerin X ışınları spektrumlarını kullanarak atom numarasını belirleyen kişi Moseley. Moseley elementlerin üzerine yüksek enerjili X ışınları gönderiyor ve gönderdiği ışınların elektron spektrumlarını inceliyor. Elementlerin yaydığı ışınların çizgi frekansının karekökü ile atom numarasının doğru orantılı olduğunu düşünüyor. Yani maddenin atom numarası arttıkça frekansı artar diyor ama frekansı onunla doğru orantılı artarken karekök içinde doğru orantılıdır diye söylüyor. Çizgi frekansının kareköküyle o zaman verilen grafikte de işte Moseley şundan bahsediyor. İkisi birbiriyle doğru orantılıdır ancak kareköküyle doğru orantılıdır. Moseley atom numarasının çekirdek yüküne eşit olduğunu da buradan yorumlamıştır. Hatta daha ilerleyen periyodik cetvel konusunda da bunlardan bahsedeceğiz. Moseley bu, bu yaptığı deneyler sonucunda, incelemeler sonucunda periyodik cetvelinde atom ağırlığına göre değil, atom numarasına göre dizilmesi gerektiğinden arkadaşlar bahsedecek. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.